Zenwitch kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yeni bir level hilesiyleyim. Ee, bu hilede para hilesi yok maalesef. O yakında gelir. Ama bu en son yüklediğim kargo hilesi hala çalışıyor. Onu diyeceğim. Tabii ki günde bir, bir defa yapın bundan sonra. Riskler artmaya başladı. Ban yiyen yok şu anlık. Bu arada bir tane playlist oluşturdum. Ee, YouTube'umda bulabilirsiniz güvenli hileler için. Bunu da oraya ekleyeceğim. Haberiniz ola. Şimdi öncelikle bu hileyi kullanmak için Kiddions lazım. Ee, bir de bir tane script lazım. O, onun ikisi de açıklamada bulabilirsiniz. Ben sizin için gösterim. Ee, Kiddions bu açıklamada, e, script de bu. İkisini indirdikten sonra masa üstüne atın. Kiddions'u numpad ile kullanıyorsunuz. Onu diyeyim. Ee, ben bunu böyle bir şey gelecek. Size sadece script ve modus menü olacak. Modus menüyü çalıştırdığınızda bunların hepsi yüklenecek. Ee, ben bunu kullanmayacağım. Bana özel var. Çünkü config'i falan değiştirdim. Hatta göstereyim. Bu sayılar falan farklı. Çünkü bazı tuşlar çalışmıyordu. Neyse. Ee, script'i aldığınızda, indirdiğinizde yani WinRAR'la açın. Ondan sonra klasörün içine atın, bu script dosyasının içine. Bunu buraya attıktan sonra ben yine atayım sizin için. Kiddions'u çalıştırabilirsiniz. Ve geldi gördüğünüz gibi F beşte açıp kapatıyorsunuz. Numpad'le aşağı falan filan yukarı gidebiliyorsunuz. Ee, şimdi Kiddions'u yükledikten sonra script'e basın. Sonra set level correction var. Benim seviyem şu an iki. Ekranda gördüğünüz gibi. Ben mesela kaç seviye olmak istiyorum? Kendimi yazamıyorum diye biliyorum. Bilmiyorum, böyle sınırsız gidim. Bu arada abone olursanız sevinirim. beş yüz otuz abone olmuşuz. Herkese teşekkür ederim. Ee, bin aboneye doğru gidiyoruz. Allah on yıla herhalde oluruz. <laughs> Öyle bir şey. Bu aralar hastaydım. Hiç video falan filan yükleyemedim. Neyse. üç yüz, üç yüz elli işte siz çıkın. Ee, hatta basılı tutmanıza gerek yok. Otomatik çıkıyormuş. ikiye sıfırlandı. Çok iyi. Neyse çıksın. Aşağı inmeyin sakın. Ya bekleyeyim bunu. Neyse yüz oldu. Onaylayayım ben bunu. Mesela nasıl onaylayacağım? Baga mı sok? Tamam, onaylayayım. Onayladım inşallah. Aynen. Ee, Numpad'le onayladıktan sonra başka bir session'a girebilirsiniz. Bu arada Nightclub para hilesi gelecek. Onun üstüne e, Franklin'in bir tane business olayı vardı. Ona da para hilesi gelecek. Eğer kaç yemezse yakında yüklerim. Gördüğünüz gibi onayladıktan sonra size seviyeniz geliyor. Böyle bir ekran çıkmalı.
Eğer onaylamadıysanız geri gidin, scriptlere yeniden basın. Gördüğünüz gibi eğer burada hala yüz altmış sekiz yazmıyorsa onaylamamışsınız demektir. Bunu diyeyim. Bu kadardı. Ee, eğer bir yardıma ihtiyacınız olursa Discord gelebilirsiniz. Yardım ediyoruz. Edene de ediyoruz. Etmeyene de etmiyoruz. Neyse, başka videolarda görüşürüz. Gördüğünüz gibi yüz altmış sekiz seviyeyim. Abone olmayı unutmayın. Eğer bir sorunuz varsa yorumlara yazın. Görüşmek üzere ve bay bay.